İzmir'e Dair TV'den herkese merhabalar. Venüs'ü Boğa olanların nasıl bir ilişki istediğinden bahsetmek üzere bu videoyu çekiyorum. Venüs'ü Boğa olanlar için bir ilişkide en önemli şey güvendir. Eğer onun güvenini kazanırsanız sizi çok sevecektir. Sevdikleri kişiyi sahiplenir Venüs'ü Boğa olanlar ve uzun süreli ilişki taraftarıdır bu kişiler. Venüs Boğa sizinle güçlü bağlar kurmak isteyecektir. Sizi sahiplenmek isteyecektir ve sizi kıskanacaktır. İlişkide sakinliği, huzuru, dengeyi ve uyumu arar genellikle Venüs Boğalar. Siz eğer ilişkide onun huzuru, dengeyi, aradığı bu uyumu sağlayan biri iseniz onunla çok uzun soluklu bir ilişki yaşayabilirsiniz diyebilirim. Venüs Boğalar konforlu ve rahat bir yaşam sürmek isterler ve bunu gerçekleştirirler de. Aynı zamanda bu rahat ve konforlu hayatlarına sevdikleri, güvendikleri insanları da dahil etmekten çok büyük mutluluk duyarlar. Güzel yemekler yapmayı, güzel sofralar kurmayı çok severler ve sevdikleriyle bu güzellikleri paylaşmayı çok çok severler, keyif alırlar bunları paylaşarak. Hayatınızda eğer bir Venüs Boğa erkeği varsa özellikle ve siz de güzel yemekler yapan, zevk ve estetik sahibi biriyseniz Venüs Boğa sizi hayatından çıkarmak istemeyecektir diyebilirim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.